Sayın milletvekilleri, anayasamıza göre milletvekillerinin göreve başlamadan önce and içmeleri gerekmektedir. Daha evvel uzun tutukluluk sebebiyle and içememiş olan İzmir Milletvekili Sayın Mustafa Ali Balbay'ı bu birleşimde and içmek üzere kürsüye davet ediyorum.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerinden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.